Selamünaleyküm değerli takipçiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik kümese geldik. Kardeşimiz YouTube'dan bize ulaştı. Abi dedi, kuşlarıma yeniden kuşçuluğa başladım dedi. 10-11 tane kuşum var abi dedi. Bir aşı yapalım dedi. Biz de geldik kardeşimin kuşlarına. Maşallah güzel kuşları var. Güzel de bakıyor. Hepsi maşallah besilenmiş tavuk gibi. Şöyle yavru var burada bir çift beyazların. Mütevazı şöyle küçük kümesi var kardeşimizin. Şimdi kardeşimizi şöyle bir tanıyalım. Evet kardeşim.
Abi ben Çağrı Tekne. Küçüklükten kuşa hevesim vardı ama zamanım yoktu.
Evet.
Şimdi yaş ilerledi, zamanımız da bol. Ufaktan bir kuş besleyelim dedik.
Tekrardan başladım diyorsun.
Evet, tekrardan başladık, heves ettik. Bakalım ne olacak.
İyi ettin. Nedir, nerelerden aldın? Kuşların ne, hangi ilin kuşu, nerenin kuşu?
Abi ben Arapları İstanbul'da bir abimizden aldım.
Şöyle yaklaşalım, hem gösterelim hem anlat sen.
İstanbul'dan bir abimizden aldım Arapları. Bozkirleri Ankara'da Volkan Güngör abimiz vardı, ondan aldım. Beyazlar da bana hediye geldi abi.
Maşallah, maşallah.
Bakalım, yavrular da var zaten altta.
Ha, gösterdim, onları da gösterdim.
Evet.
Daha herhalde bir 16-17 günlük yavruları var.
Evet, aynen öyle.
Nasıl uçurmaya daha henüz başlamadın.
Daha başlamadık kısmet.
Kümes tertibatını falan yeni yaptın.
Yeni yaptım evet. Biraz da sizden tecrübe kazanacağım. Nasıl uçuracağımıza bakacağız.
Evet.
İnşallah güzel olur.
İnşallah, inşallah olur olur. Neler bekliyorsun mesela bu kuşlardan, şeyin ne?
Vallahi ben bunlardan öncelikle yavrular alıp kendim uçurmak istiyorum.
Beklentin ne şu an?
Yani kendi yavrularımı uçurmak istiyorum.
Evet.
Başkasının kuşunu değil de kendi öz beslediğim, emek verdiğim kuşları havada görmek istiyorum.
Evet. Anladım. Yani kendim yapacağım.
Tabii.
Damızlığımı kendim edineceğim diyorsun.
Aynen öyle. Aynen.
Burada da arkadaşlar kerkenes.
Evet, burada atmaca çok.
Bakın burada da var. Her yerde olduğu gibi.
Bayağı da.
Burası bana yakın arkadaşlar. 3-4 kilometre benim kümesime.
Burada yuvalar var karşı binalarda.
Ha, yüksek binalarda kerkenezler, bakın şöyle göstereyim. Şu karşı yüksek binalarda duruyormuş.
Evet.
Burada da geziyorlar. Açık bırakırsan gelir üstüne çöker yer kardeşim.
Evet, kesinlikle.
Hiç affetmezler. Memleket nereydi?
Benim memleket Muş.
Muş.
Muşluyum, evet.
Asıl Muşlusun.
Evet.
İstanbul'da genelde irtibat etmişler herhalde kuşlarla.
Evet, İstanbul'da bir 8 senem geçti.
Evet.
Oradan da tanıdıklar vardı. O vasıtayla da istedik, aldık abimizden.
Tekrar başladım diyorsun.
Evet, inşallah hayırlısıyla bakalım ne olacak. Sizlerin de tecrübeleriyle inşallah güzel kuşlar besleyeceğiz. Daha yeni başladık bu işe.
İnşallah.
Çoğaltacağız. Güzel kuş bulursak alacağız abilerimizden tavsiyesi üzerine.
Evet.
Çeşit olarak bakacağız yani.
İnşallah güzel güzel şeyler yaparsın kardeşim. Bu bir tanesi yumurtlamıyormuş herhalde. Onun yerine sana kuş göndermişler. Onu bir göster istersen bize.
Evet, şu iki bozkirlim çiftleşiyor ama yumurtlamıyor.
Şöyle hem al hem çıkar dışarı.
Şöyle alayım ben.
Hem salarız anlattığın kuşu da.
Normalde sana gönderdikleri çift onlardı herhalde.
Evet, bana gönderdi abimizin kuşlar bunlar. Ankara Bozkirlisi eski kuşlar diyorlar bunlara.
Evet.
Bunlar onlara göre çok kıymetli kuşlar.
Evet. Eke kuşlar arkadaşlar, damızlık.
Damızlıklarımız. Evet, ama bunlarda bir yumurtlama sıkıntısı var. 3-4 ay oldu geleli. Bayağı da çiftleşiyorlar ama
4 aydır yumurtlamadılar mı?
4 aydır yumurta yok. Ot taşıdılar, yattılar ama bir türlü yumurta alamadım ben bunlardan.
Oysa ki kızgın da hayvanlar.
Evet, hayvanlar çok kızgın.
Yani geldiğimde ben bu arada kuşlara aşı yaptık arkadaşlar. Hepsinin aşısını yaptık. Geldiğimden beri bir iki kere de çiftleştiler hayvanlar yani.
Sürekli sürekli her gün öyleler.
Sürekli çiftleşiyorlarmış. İnşallah kendini dinlendirmeye almıştır. Yumurtlar hani soy takibi yaparsın. Gerçi bir tane daha dişi göndermişler herhalde sana.
İnşallah. Evet.
Onu da bir göster.
Sağ olsun abimin sözünde durdu. Bana bunu gönderdi. Gerçi bu kuyruğu falan vardı bunun. Kanadı da vardı.
Evet.
Kuyruğunu ben kestim, sanki ufak bir sıkıntısı vardı gibi.
Bu perçemli yine aynı soy herhalde yine ama bu perçemli vermiş bunu.
Evet. Aynısı. Evet. Bunu gönderdi. Bununla eşe atacağız. Bir bakalım bununla ne olacak?
Bununla evet.
Bu kanatla bile hayvan takıyor.
Evet. Ayağı zaten bilezikli hayvanların.
Evet, bilezikli abi.
Gönderen arkadaşımız bilezikleriyle göndermiş.
Evet.
Şeyler var. Araplarım var demiştin.
Evet, burada Araplarım var. İlk yavrularım benim. Bunlar anne baba. Bunlar anne babası.
Bunlar da sahiplendin.
Evet, bunları da sahiplendim.
Evet. Şöyle göstereyim.
Bunlar da İstanbul'da bir abimizin biraz şey abimiz böyle. Kuşları kalite kuşlar.
Evet.
Sürekli kupalara mupalara uçuruyor bunları.
Evet.
Bakıyoruz bunlara da. Bunlar da benim
Maşallah. Beyaz yine fırladı aradan. Bir tane yavru aldın herhalde değil mi bunlardan?
Araplardan iki tane yavru aldım.
Ha iki. Birini duman mı verdi?
Birini duman verdi.
Hadi döküldü.
Birini şöyle dumanlı verdi.
Ha.
Silik mi diyorlar, dumanlı mı diyorlar artık.
Evet. İnce tüy de zaten hayvanlar arkadaşlar.
Tam bilmiyorum. Evet.
Ama fizik olarak gaga yapısı, tırnak falan güzel. Ses şamata güzel. Bunlar yani normalde dürtüklenmeye yavaş yavaş başlar.
Evet.
Bu aynı kendileri gibi vermişler zaten bunu.
Biri de şu siyahım.
Arapların yavruları.
Evet.
Onun dışında zaten diğerleri de çıktı.
Bir tane yavrumuz var.
Yani kuşlar böyle arkadaşlar. Kardeşimiz hevesli, seviyor. Yani uzun zaman önce yıl beslemiş ama tekrardan yine beslemeye başlamış. Beyazı kaçırmış, bir 3-4 gün kayıp gezmiş dişi olan.
Yok, dişi gitti zaten.
Ha, dişi gitti mi?
Dişi gitti. Erkek getirdi. Tekrar dişiyi alıştıralım diye yakalamak istedik. Gece uçtu, kayboldu. Bir daha da gelmedi.
Öbür beyaz dişi hangisi? Kör dediğin.
Bu dişimiz.
Ha bu.
Bunu da bir arkadaşımızdan aldık. Eş yaptık ona.
Erkeğe istedim.
Evet.
Evet.
Şöyle arkadaşlar hayvanlar. Dış parazit var galiba hayvanlarda.
Yok, ben geçen gün dün değil, evvelsi gün yaptım.
Yok mu? İlaçladın mı? Ha, onun etkisi de olabilir.
Şey yaptım, iki tane kullandım, birinden memnun kalmadım. Bu Blotek diyorlar herhalde.
Blotik aynen o iyidir.
Onu kullandım, fayda almadım. Özellikle şu küçük yavrum çok kaşınıyordu.
Nasıl kullandın onu?
Sizin gibi fıskiye yoluyla.
Ha, fıskiyeyle de kolay.
Evet, kullandım.
Batırma da, bandırma da yaparsın.
Yok, bandırma.
Bandırma daha etkili olur. Aklında olsun.
Sonra şey aldım. Vilmeştin.
Vilmektin.
Evet, Vilmektin aldım.
Vilmektin dış parazit. Genelde onu köpeklerde kullanırlar.
Evet, ben onu damla yoluyla attım. Hepsine 2 gün önce.
Evet.
Bir bakalım sonucuna.
Bak erkek dişiyi kovalıyor orada, gördün mü?
Evet.
Bak. Onunla eş alır o. Dişi daha tam kızgın değil de ondan.
Evet.
Yoksa o onunla eş alacak. Onunla eş at. Dişiyle ötekiyle zaten şey yapar. Bak hemen öbür dişi kıskanıyor. Yanına gidecek bak.
Evet.
Onunla eş alacak zaten o, ben sana söyleyeyim. Öbür dişinin daha çok güzel fiziği, oyun fiziği olarak daha güzel onunki.
Diğer kısa kuyruğunu.
Tabii. Yani o perçemli olanın fiziği daha şey, oyun fiziği var onda.
Evet. Evet.
Bak öbür dişi kızgın hemen yanına gitmiş. Gör, gidiyor, görüyor musun?
Evet.
Bak hemen.
Evet. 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 Burada da gördüm.
Kıskanıyor. Ya bu arada onunla da eş kalır o. Sen ona inan, ötekiyle eşlenirse ikisinde de yumurtlatabilir.
İşte şöyle düşündüm. Acaba hani ondan yavru yapar, diğeriyle şey yapar da yavruya bakmazsa diye biraz çekindim.
Yok yok, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hatta böyle hani yumurtlamayan kuşun altına yumurta koyduğun zaman yatar bakar bile.
Evet.
Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Bakar değil mi? Evet.
Direkt bakar.
Evet.
Yani belki gider o dişinin yumurtladığı folluğa yumurtlayan üstüne o bile yatabilir yani.
Evet.
Güvercinde o şekilde şeyler olabiliyor. Güneşin gölgesine bu ilaçtan dolayı bunlar hala bak kaşınıyorlar. Demek ki yani parazitleri rahatsız ediyor bunlar.
Kaşınıyorlar.
Dökülmeye başladı ki.
Evet. Yani bunları hatta ben ilacı biraz fazla kaçırdım.
Evet.
Şırınga yoluyla bir damla yapın diyorlar.
He.
Şırınga durmuyor. Bir basayım derken fazla aktı hepsine.
Fazla aktı. Genelde ensesine damlat derler.
Evet, evet. Fazla aktı. Bence şırıngayla yapmasınlar.
Evet.
Daha düzgün bir şeyle yapsınlar. Çünkü bir anda kaçıyor.
Bu arada blotik arkadaşlar kurumaya da iyi geliyor. Bunu da buradan dipnot bir damla yalnız, fazla değil. Ağzına bir damla damlatıyorsunuz. Kurumaya çok iyi geliyor. Yani kesin %1 milyon çözüm diyebilirim size. Bunu da buradan dipnot geçelim arkadaşlarımıza, bir damla. Bir de bu şeyi mesela blotiği de bandırma, en güzeli bandırma. Fıs fıs hani badılla sıkıyoruz.
Bandırma.
O yüzeysel oluyor ama bandırma evet kafasını hariç komple batıracaksın suya.
Evet. Bence o evet tüyde kalıyor. Protein.
Ben öyle tavukları falan hepsini yapıyorum. Önce kuşları sonra tavukları.
O çok mu ben videolarını izledim. İnsanlar çok memnun ama ben demek ki yapamadım çünkü.
Evet. Genelde onu koyunlarda, keçilerde yani köylerde onu kullanıyorlar.
Evet. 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 Ama
Bizim buralarda ki şey bit pire şeyden oluyor. Mesela hayvanlar yerdeki pislik kurumayınca yapıyor.
evet. Evet.
Anladın mı? Yer kuru olsa pek olmuyor. Bir de biz tahta kümes kullanmıyoruz genelde.
Evet.
Hep tahta kümeslerde bunu pürmüzle temizlik yaptığın zaman engelleyebiliyorsun.
Evet.
Kardeşim kuşların güzel maşallah. Yani inşallah uçurduklarında da güzel olur. Fizik olarak güzel.
Zaten ilk bir uçumumuzu yaptık mı, o hevesi aldık mı durmayız inşallah.
Yani evet, mesela arabı dumanı yavaş yavaş dürtükleyebilirsin. Onlar hafif hafif ama dediğim gibi tok uçurmayacaksın.
Çok uçurmayacağız, aç uçuracağız.
Tok uçurursan sıkıntı olur.
Evet.
Gider öbür tarafta çatıda acıkana kadar bekler. O da akşam eder kendini.
Evet. Evet.
Seni yorar yani. Şöyle sürelim kümese doğru yürüsünler bu arada. Bu arada seni de benim oraya beklerim.
Burada ben inşallah geleceğim abi, çayını içeceğim.
Müsait olduğun zaman çık gel.
İnşallah geleceğim abi.
Ben genelde hep oradayım. Hele hafta sonu oradayım.
Evet, çayını
Demin Ali Rıza'ya uğradım. Onun da işleri varmış. Çocuklara bakıyordu. Hanımı bir yere gitmiş.
Evet.
O da gelecekti de o gelemedi. Tanışmış olduk bu vesilede kardeşim.
Çok güzel oldu evet abim benim.
Evet.
Çok güzel oldu. Sağ olasın.
Şu dişi daha diğerinden güzel.
Geldin, aşımızı yaptın, ilgilendin kendi kuşların gibi.
Ne demek kardeşim? Her zaman her zaman.
Teşekkür ederim.
Hayvanları seven insanlar bizim her zaman dostumuz.
Allah razı olsun. Aynen öyle abim.
Yani bu iş bizim sevdiğimiz, hobi olarak yaptığımız bir iş.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Bu yeni yavrudan ben çok umutluyum. Şu gri olandan.
Duman evet.
Bilmiyorum. O biraz diğerine göre küçük kaldı. Bakalım inşallah yakalayacak onu.
İnşallah inşallah. Şey olarak güzel, oyun kuşu fiziği güzel yani.
Evet.
İnşallah güzel şeyler de yaparlar, oynarlar.
İnşallah.
Senin göz zevkine hitap ederler inşallah. Yerin güzel, açıklık.
İnşallah. Evet, yerim güzel abi.
Ha, 10 numara iyi.
Güneş alıyor.
Güneş alıyor zaten.
Evet.
Çatın boş, günü sularla dolu değil.
Değil.
Çoğu çatı günü sularla dolu. Hayvan nereye ineceğini şaşırıyor.
Evet. Evet, evet.
Böylesi iyi olmuş.
Evet, öyle oldu.
Böyle iyi olmuş yani.
Burayı daha toparladım mı daha geniş oluyor zaten.
Tabii tabii toparlarsın aynen.
Hayvanlara kalıyor bura.
Ya hiç yapamadın şu günü suyu geri bile çekebilirsin. Geriye kadar götürebilirsin.
Tabii tabii.
Yani sahibine söylersin kimin bilmiyorum.
Yok, sahibi benim.
Ha tamam.
Yani benden başka kimse de bina altlı üstü dükkanla yani ben kiracıyım ama dükkan altlı üstü de bize ait.
Evet. İyi iyi iyi. Yani çekebilirsin de komple oraya.
Sıkıntı yok.
Buraya alanı açabilirsin.
Tabii.
Buraya daha az daha yüksek böyle sağdan soldan görükebilen yani bir 30-40 santim yüksek bir hedef de yapabilirsin.
Evet. Evet, o da evet doğru söylüyorsun.
Yani o şey genelde şeyde besleyenler mesela hani böyle dubleksin balkonda falan besleyenlere şöyle kupeşli hizasında ayaklı yaptırıyorum ben.
Yüksek.
Şöyle tavsiye ediyorum.
Evet.
Gayet de güzel oluyor. Hayvan çünkü geçerken binalardan göremiyor hedefi. Ama hedef
Tabii benim başıma geldi mesela. Benim bu hayvanın ilk, siyahın ilk kanatlarını açtığımda bir de bozum uçmaya başladığında bu seviyede uçtukları zaman konuyorlar.
evet.
Binanın seviyesinde aşağısına indikleri an kaybettiler.
Kaybederler. Aynen. İşte o sıkıntı olur.
Kaybettiler. Evet.
O yüzden o önemli. Yani orada yemlenen bir hayvan gördüğü zaman o gayet güzel şey yapar.
Evet, aynen.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Hem tanışmış olduk kardeşimizle hem de kuşlarını sizlerle tanıdık.
Kendisi yeni başlamış. Güzel, temiz, titiz. İlgileniyor hayvanlarla. Karışık yem veriyor. İşte aşısı şu bu. İnşallah kuşlar da güzel oynar, güzel seyreder. İnşallah uçum videolarda çekeriz, geliriz kardeşimize. Artık tanıştık. O da bizim yanımıza ziyarete gelir.
İnşallah.
Bundan sonra devam ederiz. Kardeşim son kez söyleyeceğim bir şey var mı arkadaşlara son olarak?
Abi ben size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Geldiniz, bizi kırmadınız. Aşılarımızı yaptınız.
Eyvallah kardeşim.
Canınızın sağlığı, ne diyeyim. Herkese selam söylüyorum.
Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ettik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Esen kalın.